Hani ben dedim hani kendimi acındırmak istemiyorum ama dedim hani gerçeği dedim bilin. Kimse yok ya. Hiç kimse yok. Güzel kahveciye çıkmış.
Gerçekten ne yapıyorlar orada seçerken?
Hayır, ben söyledim zaten söyleyeceğim. Ne gerek var ki? Ha, bu bilmiyorum. Yani hiçbir şey konuşmak istemiyorum.
Yüksekten düşme sonucu iş kazası geçirdim. Yüksekten düştüm. 3,5-4 metre. Düştüğüm yerde ağaç vardı. Ağacın üzerine düştüm. O yüzden omurilik kemiğim kırıldı.
Hı hı.
Ameliyat oldum. Omurilik kemiğim kırıldı. 8 tane platin, ortada bir tane köprü var. T9 bölgesi. Doktorların söylemesine göre hiç yürüyemeyecektim. Yani ameliyat sürecinden sonra 5 gün yoğun bakım süreci oldu. Ondan sonraki 25 gün hastanede tedavi aldım. Eve çıktım. Evden bir ay sonra hastaneye, yani buraya fizik tedavi hastanesine yatışım oldu.
Ne kadar süredir buradasın?
6 aydır buradayım.
6 ayda bu aşamaya geldin.
Evet, 6 ayda T9 bölgesinden L1, L2 bölgesine geldim. Bolu İzzet, işte buraya geldim hastaneye.
Hı hı.
Burada doktorumun yaptığı kontroller sonucu işte yürüyebileceğim, böyle bir umudun olduğu. Buraya ilk geldiğimde 4-5 kişi beni zor kaldırıyordu. Şu an geldiğim süreçte tek başıma kalkıp arabama geçebiliyorum. İşte uzun yürüme cihazlarla yürüyebiliyorum. İlk geldiğimde göbekten aşağısını hissetmiyordum. Şu anda dizlerimin üstüne kadar hissedebiliyorum.
Ne cevap verdin?
Bundan sonra yürüyebileceğim mucize. Tabii tuhaf duygular içine girdim. İster istemez karamsarlığa düştüm ama buraya gelince hani o karamsarlıktan kurtuldum. Burada sabah geliyoruz, fizik tedavi yapıyoruz hocamızla beraber. Ondan sonra kendimiz odamızda çalışıyoruz. Uzun yürüme cihazlarıyla hastane boyunca yürümeye çalışıyorum. İşte akşam da olabildiğince kendi elimizde gelen imkanlarla spor yapıyoruz.
İşinin ilk andan itibaren nasıl destek oldu?
Ya buradaki en büyük destekçim, zaten eşim. O olmasa bu süreçten bu kadar hızlı yol alamazdım. Moral olarak da burada moral motivasyon çok önemli. Her şeyden önce sabır. Önce sabırlı davranacaksın, sonra moralli olacaksın. Moralini kaybettiğin zaman tedavide ileri değil geri gidersin. Yürümek, hastaneden yürüyerek çıkmak. Ben buraya geldiğimde yatalaktım. Yani yataktan hiç kalkamıyordum. Şu anda tek başıma oturabiliyorum, yemeğimi yiyebiliyorum.
Nereye gidiyorsun?
2 ay ara veriyorum.
Adaylığımı en çok o destekliyor dedi.
Cüneyt Bey dedi ki ben fizyoterapistini istiyorum dedi.
Haydi bismillah.
Hadi hoppa.
Oo, sen çok yataktan uçma aşağıya. Çok güzel.
Biraz geride biraz.
Haydi.
Bu şekilde.
Şimdi oldu.
Hastamız zarar görmesin.
Eşim 16 Mayıs'ta iş kazası geçirdi. Düzce Üniversitesi'nde ameliyat oldu. 5 saat ameliyatta kaldı. Sonra bir hafta, 5 gün yoğun bakım sürecimiz geçti. Ameliyattan çıkan doktor yürümesi bir daha mucize olur dedi. Umut dedi çok az dedi. İlk başta çok üzüldük. Sonra her zaman Allah'tan bir umut olduğuna inandık. Umudumuzu hiç kaybetmedik. Burayı çok methettiler bize, çok duyduk. O yüzden ilk tercihimiz buraya oldu. Bolu'ya buraya geldik hastaneye. Sonra işte burada fizik tedavimiz başladı. 6 aydan beri buradayız. Şu an eşim T9 bölgesinden hemen hemen L1, L2 seviyesinde. Gayet de iyi. Biz yürüyeceğine inanıyoruz. İnanmak başarmak demektir zaten. İnanırsak başarırız. Umudumuz hep var. Hiç kaybetmedik. Buradan da eve yürüyerek gideceğimize inanıyoruz. Ya o anda çok üzüldük. İki tane oğlum var. Biri 15 yaşında, biri 12 yaşında. Oğlum da yanımdaydı. Ben o an hani ne yapacağımı ne diyeceğimi bilemedim. Çünkü çocuğum da yanında. Babasının yürüyemeyeceğini duydu. Üzüldük, ağladık hepimiz orada. Sonra kendimizi toparladık ya. Allah'ın dediği olur dedik. İnandık ve inanmaya devam ettik. Evet, sürekli evet 6 aydan beri buradayım. Moral burada çok önemli. Eşim gayet motivasyonlu bir hasta. Morali hep zaman iyidir. Ben de yanında olduğum için morali tabii ki daha iyi oluyor. Cihazları alacağız. Gel benimle.
Yani. Yürüyor. Bunları kilitliyorlar. Geçen gördüm ben de. Ha. Hmm.
Ha. Tamam, bizi teknikerler açısından takip edilecek bir şey varsa biz takip ederiz arkadaşım. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Elinize sağlık. Görüşürüz.
Çık ya, nerede çıkar kardeşim? Hadi inşallah.
Yavaş.
Değil mi? Uzatma.
Tut kemerden sen de.
Hadi. Artık buraya
Cüneyt Bey burada 6 aydır tedavi alıyorum ben. Kendisi tedavi çok katılım sağlayan bir hasta. Aslında hani bu tür hastalarda tedaviye katılım çok önemli. Biz ne kadar yani onlara yardım etsek de onların tedaviye katılımı çok önemli. Cüneyt Bey geldiğinde gerçekten hani yürüyemiyordu. Biz tip dediğimiz şeyler var böyle hastaların şeye kaldırıyoruz yatağa. O tür yataklarda kalkıyordu. Şu anda geldiğimiz noktada gayet kendisi Walker'la güzel yürüyüşünü sağlayabiliyor. Yani güzel ilerliyor şu an. İnşallah ben de inanıyorum yürüyecek.